Hepinize selamlar dostlarım, ben Doğukan Buny. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İki gözümün çiçekleri oyuna Acı 36 mıydı? Neydi lan bu? Acı 30 kaçtı bu? Acı 32'ymiş. Acı 32 getirildi. Biliyorsunuz arkadaşlar 7 seviye olarak geldi oyuna ve biz de şimdi bunun kutu açılımını yapacağız. Sizlerden şöyle bir like, bir abonelik video başında istiyorum. Sonra unutuyorum. Bazen çok fazla istiyorum, bazen hiç istemiyorum. Bilmiyorum. Sizlerden ricam şöyle like ve aboneliğe yapışıp elimizden tutup bir basamak yukarı çıkartın. İnşallah hedeflediğimiz o 500k aboneye doğru da götürmüş olursunuz aboneliklerinizle. Şimdi dostlarım hem burada bir kıyafet var. Buna hiç bulaşmayacağım abi. Buraya hiç gerek yok. Bizim işimiz burada bu silahla arkadaşlar. Bu silahı alacağız ve yükselteceğiz ve inanılmaz bir rank maçına gireceğiz. 1 vs 4. 3 UC'm var. 3 UC oradan bana göz kırpıyor. Ne yapıyoruz abi? Hemen giriyoruz Foxepin'e. Ucuz ve güvenilir bir şekilde UC'mizi alıyoruz. Usta hemen şöyle girişimizi yaptık. Aşağı iniyorum. Şöyle 8100 UC'yi satın alıyorum. ID'mi giriyorum. Sepete ekle diyoruz. Sepetime git. Sağ taraftan siparişi tamamlıyoruz. Ben burada cüzdandaki bakiyemi kullanıyorum. Sizler kredi kartınızla veya havale EFT yöntemiyle de alım yapabilirsiniz. Bakiyem ile öde hocam. Satın al. Arkadaşlar şu anda UC'mizi satın aldık. Hemen oyuna geçiyorum. Ne kadar hızlı geldiğini şimdi göreceksiniz abi. Duydunuz. Direkt drilling sesi geldi. Ben de oyuna geçiyorum. Bakalım UC gelmiş mi? Ve evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar UC'miz direkt hesabımızda. Bu arada inanmayanlar için sağ alttaki saate de bakabilirsiniz. Bu oyunun saatidir. Hiçbir zaman yalan söylemez. Bir dakika önce aldık. Bir dakika bile sürmedi gerçi. Bir 30 saniye falan sürdü. Foxepin'e de buradan teşekkür ederim UC için. İnanılmaz hızlı hocam. Vallahi billahi yemin ederim sponsor olmasalar yine gider buradan alırdım. O kadar içten ve ciddi söylüyorum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle helal UC'yi bir vuruyoruz abi. Zaten ilk başta 4 tane köşeyi verecek. Buna eminiz. Aynen kardeşim. Tamam, klasik sandık. Seri seri vuruyorum abi. Umarım çıkartabiliriz. 8000 UC yeter mi la acaba? Aynen, gümüş parçacık. Şimdi ya bunu verecek ya da premium sandık parçacığı verecek. Oğlum bir de silah milah atıyormuş bir anda var ya, şok geçiririm diyeceğim. Aynen kardeşim, tamam premium. Hadi sağ alttakini de ver. Onu da ver, orada gidelim şöyle. Sağ alttakini de ver, gidelim. Ben bir kere bir şeyi erken çıkartsam zaten çıldırırım arkadaşlar. Abi ne olur yani şunu erkenden versem mi acaba? En sona bırakma kanka. Materyal alalım, silahımızı yükseltelim. Hayda. Yapıştır 880 UC. Ulan çanta ne la? Bir yan var ya, bir yan harbiden verecek sandım. 1100 ucağı daha gömdük. Baba ama şimdi yani Allah aşkına lütfen. Bu arada her türlü alacağız arkadaşlar. Yani her türlü alacağız silahı. Tamam tamam, okey okey abi. Tamam bas, hadi alalım. Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun hocam. Şu deseni hemen takayım ya da dur. Önce yükseltelim sonra deseni takalım arkadaşlar. Acı bu arada çok sevdiğim silahlardan biridir. Videosunu da çekmiştim. Videolarında da oynamıştım. Gerçekten sevdiğim bir silah. Şimdi şöyle 1100 UC'miz kalmış abi. Hemen şuradan Şuraya bir girelim. Neredeydi o? Burada bir yerde materyal vardı. Aynen. Şuradan garanti bir materyalimizi de alalım. Okey abi. Direkt öldürme mesajına kadar getireceğiz. Zaten bu silahın vurma efekti. Aa, varmış. Hayda. Ben bunu bilmiyordum ki ama. Neyse dur bakalım. Önce şunu bir 4 seviye yapalım abi biz. Yapıştır. Ölüm duyurusunu da alalım. Haydi hayırlı olsun. Haydi hayırlı olsun. Bu arada yağma sandığı falan bayağı iyi. Oha, sesli la bu. Ama bunlar çok iyi de. İşte 5 tane materyali şu anda çıkartabilir miyim? Çıkartamam. Ama şöyle şuradan bir şansımızı deneyelim. Eğer ki materyal kasmak istiyorsanız %100 en iyi sandık burasıdır arkadaşlar. Bakın çok ciddi ve net söylüyorum. En fazla materyal kasabileceğiniz yer burasıdır. Hiçbir şey vermedi. Geç abi. Yani 4000 ucuya buradan 8 tane falan materyal çıkarttım. Şakası arkadaşlar. Çünkü hem bu parçacıklarla materyal alabiliyorsunuz, hem de mücevher parçacıklarıyla alabiliyorsunuz. Hem de sandığı açarken materyal çıkar. İnanılmaz şanslı. Şimdi hemen silahımızı kuşanalım. AC 32. Ama bunu bütün slotlarda takabilir miyiz rica etsem? Bu arada M24'de çıkartmıştık biliyorsunuz. Yükseltiriz demiştim. Yükselttim arkadaşlar onu da. 4 seviyeye kadar getirdim çünkü bomba da öldürme mesajlı oluyormuş. Şimdi hem bombayı deneriz hem AC'yi deneriz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Girip şöyle bir yargı da atmak istiyorum. Bir kill rekorudur, hasar rekorudur, ne olursa. Bismillah diyorum. Yine 10 KD'miz var. Gördüğünüz gibi 10 KD'nin üstündeyiz. As 5 ligindeyiz. Şöyle sağlam bir rank maçı. Şöyle sağlam bir kill rekoru diliyorum. Like'larınızı, aboneliklerinizi yapıştırın. Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Arkadaşlar silahın görüntüsü vallahi billahi çok hoşuma gitti ya. Allah hepinize nasip eder inşallah. Sizler de çıkartabilirsiniz. İnşallah 10 UC'ye 10 UC'ye bir şeyler yaparsınız. Vallahi çok güzel duruyor ya. Harbiden çok güzel duruyor, baksana. Ben bunu yükseltebilirim bu arada. Şöyle 5 seviye yaparım en azından. Vurma efektini alırım diye düşünüyorum. Maç başlasın da bir böyle bir yargı da atalım ya.
Savaş başlasın a**.
Haydi bakalım bismillah hocam, en seriden. Aa, direkt içeri girdim, çok iyi. Hocam bir AC verir misin ya? En seriden denemek istiyorum. Buraya biri girecek. Ölmen lazım. Kanka. Kit basacağım, bir saniye, rushlamayın. Kanka rushlama, bir saniye. Tamam. Bu arada arkadaşlar aha. O elindekini çabuk yere bırak. Beni sinirlendirme. Arkadaşlar bu arada yeni 5 parmağa geçtim tekrardan. O yüzden biraz afallayabilirim. Hakkınızı helal edin efendim. Uzaktan adam geliyor, onu vurmam lazım. Tamam. Altımda birisi var. Ya benim MS'im niye çıktı yine ya? Bu MS'e ne oluyor hocam? Altımda birisi pusuyor ya. Bir saniye. Rushlama.
O kili tamam. Çok güzel. Şşş. Bak kanka. Elini hemen çekmiş. Aha biri daha var. Baba ne oluyor size? Bu nasıl rush ya? Biri daha var altımda. Maşallah. Tamam bu bot. Bu bot. Okey abi. Eline silah alan bana rushlıyor ya. Ben anlamadım. Tertemiz bu arada arkadaşlar. 9. killimizi de çektik. Pardon 8'miş. Şurayı da lootlayalım abi. Ver kanka Groza'yı bana bir. Yani ne olursa olsun bu maç acı oynayacağız arkadaşlar. Acı bulamadım ama niye bulamadım ya? Alttan biri geliyor. Gelmiyor. Kanka seni de şöyle bir aşağı alalım. Aynen çalmasınlar Johnny. Teşekkür ederim. Güzel. 9. kill'i de aldık. Hocam bir kit basalım en seriden. Aha. Teşekkür ederim avcı. Asla. Kit basmayacağım arkadaşlar. Bir tane şöyle bir şırınga basalım. Aha kill geldi. Kanka teşekkür ederim. Kill'i bana verdiğin için çok sağ ol. Hemen şırıngayı basalım. Bir iki torba ne bileyim bandaj mandaj derken biz bu canı toparlarız. Kit lazım olur. Aha bir daha var. Kanka dur. Lan oğlum dur lan. Tamam. Okey tertemiz. Hareketlerimde bazen böyle bot gibi duruyorum. İşte ne bileyim joystick'imde sıkıntı oluyor vesaire. Helal edin arkadaşlar. Tamam biri daha gitti. Bir canın var, sen finish yiyeceksin. Her türlü yiyeceksin, kaçarın yok. Birisi şu eve girdi ya.
Watch out!
Bay bay kanka. Yok abi o evdekini hayatta çıkartamayız ya. Oraya bir yere geçti ama ne yaptı bilmiyorum. Arka evlerde de vardı bir tane vatandaş. O ne yapıyor? Abi o ta hangarın orada. Bak bak bomba çekmiş. O zaman sen bir Doğukan Buny bombasının tadına bak kanka. Şöyle duvardan sana çarptırayım ben bombayı. Bay bay. O da bana bomba attı. Tamam gelmedi. Oraya nasıl bir rush atabilirim ya? Adamlar sıkıntılı. Kill aldık abi. Dön geri. Bir daha gitti. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Tamam. Kanka bir saniye. Beni bir darlamayın. En üst katta. Tertemiz. Lan benim kilimi mi çaldı bu? Kilim nerede? Uzaktaki vatandaş sen ne yaptın? O da bana sürünüyor. Çok güzel. Gel kanka ver kili de. Aa bir kill daha geldi. Çok iyi. Kanka kili ver işte daha. Ya çalacaklar sonra üzüleceğim ben burada ya. Neyse o kill her türlü gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ver kanka ver. Bomba bomba ne varsa ver. Tamam. O kill de aldık. Etti 17. Devam. Haydi bakalım. Çok iyiyiz. Maşallah maşallah. Neredesiniz hocam? Şimdi şu karşıdan ateş eden bir iki abi vardı. Onu da gördüm. Ah bakmadı. Baksaydı vururdum kafasına herhalde.
Şöyle birazcık açıktan gideyim, belki bakar. Tamam, biri baygın. Abi hemen uç oraya, uç oraya, uç oraya Doğukan. Doğukan uç, onlar birbirini kaldırmadan. Kalabalık mı? Sanırım arkadaşı var ve onu kaldıracak. Tamam, tertemiz. Tertemiz. Ettik mi 19? Vallahi ettik. Mis gibi ilerliyoruz. Maşallah diyelim arkadaşlar. Aa, bir daha geliyor. Tamam, 20. kilimize bot oldu. Nice hocam. Haydi bismillah arkadaşlar. Şurada bir şırınga basalım. Bir aşımızı olalım abi. Sonra devam. Bu arada burayı gerçekten inanılmaz iyi temizlediğimi düşünüyorum. Sırf bu sebepten dolayısıyla bir tane beğeni ve bir tane abonelik bırak. Ben çok mu like abonelik istiyorum acaba ya? Vallahi bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Öyleyse yazın arkadaşlar yoruma. Yani istemesem atmıyorsunuz. O yüzden sizlere bunu hatırlatmak amacıyla söylüyorum. Eğer başınızı ağrıtıyorsam kusuruma bakmayın. Helal edin hakkınıza. Abi Acı 32 bulamadık ama ya. Acı 32 bulamadık ama haritada hala çok güzel yaşayan sayısı var. Yani belki bir kill rekoruna gidebiliriz, bilmiyorum. Bu sezonki kill rekorumuz sanırım 44'tü, hatırlamıyorum. Ama güzel bir kill alacağıma eminim. Tabi ölmezsek abi. Ölürsek zaten yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aha, adam var. Üst katta. Abi şöyle bir bomba fake'i verelim. Kanka yeni öldürme mesajı bombamın tadına bakmak ister misin? Tamam. Canı iyi gitmiş bombaya ama maalesef ki maalesef tam olarak oturtamadık. Neyse önemli değil, devam. Oy! Hem fişek hem Toki. Baba Toki'de fişek varsa ortalık alev alır, ben söyleyeyim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. O fişek açığa mı düşüyor? Aslında direkt Toki'ye de girebilirim ya. Abi o fişek nereye düştü ya öyle? Biz Toki'ye girelim arkadaşlar. Adam varsa da kime kalmış, en fazla ölürüz, ne olacak? Geliyor. Sarı mumyalı, sarı mumyalı. Arif, Efe. Çok ortalıkta dolanmayın be oğlum, burası Toki. Hiç mi öğretmediler? Baba şuradan hemen ver loot'u. AVM'si var, almayacağım. Kill rekoruna gidiyorum. Ace var mı Ace ya? Ace yok abi. Ace yemedik daha ya. Ulan AVM almadım. Ben AVM almadım arkadaşlar. Ben AVM almadım. Aa, adam geliyor. Kanka nereye? Bot mu bu? Ulan bot bile loot'a gidiyor ya. AVM ben almadım, sen mi alacaksın? Bu fişeğe daha fazla insanın geleceğini düşünmüştüm ya. Niye böyle oldu? Aha buggy buldum. Vallahi buggy buldum.
Abi yeni bir fişek atılmış. George Apple konteynerlardadır diye düşünüyorum. Oraya da bir seriden rush atalım. Oraya da girelim. Abo. Burada Sharon'u da çağırdılar arkadaşlar. Adam yukarı çıkmış. Kanka dur, seni bir pekmezini akıtayım hele ya. 2 dakika bir dur. Dur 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 dur. Bunny spreyi. Tamam. Tamam. Okey abi. Birini götürdük en azından. Buggy'yi alacağım. Buggy ile devam edelim. Bir gezelim abi. Nerede adam var, nerede adam yok. Yerlerini öğrenelim. Öyle mal gibi açıktan gidersek böyle pusuculara ölürüz arkadaşlar. Oğlum sen kime sıkıyorsun lan? He, mavi mumyalı. Aa, adamlar iniyor. Paraşütle adamlar indi. Dibimde bir yerde biri daha var. Kanka pusma. Pusma. Tamam. 2-3 kişi geldiler arkadaşlar. Abo, tepeden de araba geliyor. Ne oluyor, ne oluyor? Tamam. Nuri'yi bitirmeyeceğim abi. Kaldırmak için desteğe gelsinler. Neyse bitirelim. Geçmesin arkadaşına. Ya tepedeki arkadaş çok sıkıntı. Buraya kayalığa da biri geldi ama. Allah'ım ya Rabbim. Abo! Geri geleceğim. Ne olur bir yere gitmeyin. Arkadaşınızı canlandırın. Arkadaşınızı kaldırın. Güzel. Uçak oradan geçiyor. Hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok ölmemizin. En seriden gideceğiz. O killeri cebimize indireceğiz. Devam edeceğiz. Yukarıdaki daha o uca gelmemiştir diye düşündüm. Çünkü sesini duymamıştım arkadaşlar. Gerçekten en son sıkarken duydum sesini sadece. Demek ki oraya kadar ses gelmiyormuş. Öğrenmiş olduk. Tecrübe. 5 yıl geçti. Hala bir şeyleri tecrübe edebiliyoruz. Devam. Elimde Scarlet var. Aslında ben direkt yukarı insem nasıl olur ya? Abi siz şaka mısınız? Ha, bir saniye. Arkadaşlar, bunlar şu an biri hangarda, birisi beni lootluyor. Gitmeyin bir yere. Ne oldu lan? Allah! Ses gitti, ne oldu? Abi oyun sesi gitti. Lan kulaklığın şarjım bitti. Bomba atıyor biri. Aa vallahi gel. Yapma ya. Ya kanka yapma ne olur. Gözünü seveyim. Ya biri emoji yapıyor. Vuracağım kafanın ortasına bir tane ya. Ya abi şaka mısın ya? Kulaklığın şarjı bitti fight'ta. 29 kilim vardı. Bunu vursam 30'du, daha 20-25 kişi yaşıyordu bir de. Ulan Doğukan Bali. Ya bu kadar şanssız olmak zorunda mısın be kardeşim ya? Bu kadar şanssız olmak zorunda mısın ya? Arkadaşlar malumunuz ilk başta acıyı çok kullanamadık abi. Ben de dedim ki hocam o zaman dedim malum kullanamıyoruz, şöyle 5 seviye yapalım, illa buluruz o zaman. Ne alaka bilmiyorum, 5 seviye yapınca daha çok bulabileceğimi düşünüyorum. Neyse içimde kalmasın dedim, bu videoda acıyı da 5 seviye yapalım, öldürme şeyinde ne derler ona, tık tık. Şimdi 5 tane materyal çıkartmamız gerekiyor. İnşallah çıkartabiliriz arkadaşlar, ne diyeyim yani, bakalım deneyeceğiz abi. Şansımıza deneyeceğiz. 8 KC dağıttık, bomba çıktı, bomba zaten bende vardı, otomatik parçaya dönüştü.
Devam ki abi. Vermedi ama böyle bak o kadar az önce övdüm seni videonun başında. Birazcık bir şeyler vermen gerekiyor. Birazcık bir şeyler gerçekten vermen gerekiyor lütfen. Ama olmaz ki böyle. Şimdi garanti zaten bir tane parça verecek arkadaşlar. Aynen abi, gördüğünüz gibi garantisini verdi, patladı. Bir tane galiba 5 tane çıkartamayacağım arkadaşlar. Galiba 5 tane çıkartamayacağım. Birazcık üzüldüm. Bak şu an gerçekten birazcık üzüldüm abi. Oğlum beleşten materyal ver bari ya şöyle. Vallahi vermiyor arkadaşlar. Ne yoksa onları veriyor ama materyal vermiyor abi. Hocam please please lütfen. Lütfen. Yok. Peki. Yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim PUBG Mobile. O ne lan? Ne çıktı? O ne? Bir saniye, bu ne abi? Planör mü? Nasıl yani? Bu ne ya, ben anlamadım bu. Sırta takarken aşağı uçarken kullandığımız şey mi ki bu? Aa güzel, bir parça verdi. Güzel. 2 materyal. 3000 UC'm kaldı. 3000 UC'ye. Ya şuradan da bir tane alabileceğim. Mor parçacıklarla da bir tane atabileceğim. O yüzden 2 tane daha materyal alabilmem lazım arkadaşlar. Ne olur lan. Oğlum hadi üzme lan beni. 2 tane daha vereceksin kardeşim. Aa güzel. Bir tane daha çıktı. Çok iyi. Hadi bir parça daha patlat şuraya. Hadi oğlum üzme bizi. Bir tane daha patlat şuraya be. Ah ah. Sonuncuyu basıyoruz. Haydi bismillah. Bastım gitti valla. Yapma. Ah be oğlum, ah be oğlum. Neyse. Bu arada bu ha kanatlıkmış arkadaşlar. Hemen şuradan iki tane şöyle alalım abi. Tamam şuradan lan ne yaptım? Ha yanlış bir şey yapıyordum az daha. Şunu da dönüştürelim. Tamam. Şu an kaç materyalim var? 4 tane. Bir tane daha lazım arkadaşlar. Seri girelim. Foxepin'den bir daha UC alıp geliyorum. Johnny'ler 2K UC daha yükledim. 2K'nın bana yeteceğini düşünüyorum. Sadece düşünüyorum. İnşallah yeter. Umarım. Yani lütfen. Çok fazla böyle şey veriyor ya. Bu yüzükler müzükler bunlar nedir arkadaşlar? Yorumlara ID bırakır mısınız kurban olduklarım? ID'nizi yazın, popülerlikleri de size gönderelim. Bu da artık son. Şimdi verecek. Yani %100 verecek. Vermesi lazım. Güzel. Tamam. Tertemiz abi. 300 UC de bana kalsın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kullan diyelim. Abi materyali de koyduk. Allah'a emanet. Bir daha buraya uğramıyorum. Kendinize iyi bakın. Atölyeye girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle vurduk. 5. seviyeyi de yükselttik. Belki ilerleyen zamanlarda bunu son görünüşte yaparım ama belki. Bilmiyorum, 6 tane materyal yani şu görüntüden şu görüntüye gelmesi için değer mi? Bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar, artık onları da yazarsınız. O zaman yeni maça geçelim. Let's go. Haydi haydi haydi, kill rekoru gelecek daha. Hocam seriden şunu bir deneyelim. Abi bom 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 yazıyor.
İşgalciyi atsana bakalım.
Vallahi.
Dur bir dakika hocam, bir saniye, ne işgalcisi? Oha. Buna çok güzel. Ben buna bayıldım. Yazılı mazılı bir de arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Allah hepinize nasip eder ya. Vallahi çok hoşuma gitti bu. Haydi bakalım bismillah. Hocam seriden iniyoruz. Şuradan bir ACE32 silahını bize verirse oyun. Çok müthiş mükemmelit o şeyler yapabiliriz. Direkt girdim mi içeri? Vallahi girdim. Ne verdin kanka? DP olur. Thomas o da olur. O da olur. Camdan girecekler var.
I got supplies.
Girmediler. Nereye gittiler? Lan.
Ya.
Sakin. Bir şey yok. Altında hala adam var. Baba yukarısı da dolu.
Aha. Teşekkür ederim kill için. Abi her yere bakacağım. Önce killleri toplayalım. Tamam. Reload reload reload. Ulan loot atmadım. Aşağı rushlamayacağım ya. Bekle Doğukan. Bekle, millet sana rushlasın oğlum. Sen niye herkese rushlıyorsun? Bak. Bak ta oradan beni darlıyor orada ya. Abi kill gitti. Tamam, bir daha geldi. Oo iyi vurdu. Hemen seri bitir. Ah. Ben de ona iyi vurdum, o yüzden rushlayamadı. Abi aşağıda bekliyor o da ya. Molotof çekti. Nereye attı lan o? Kanka versene bir acı artık ya. Oğlum bomba bomba bir şeyler geliyor her yerden. Kanka sakin. Ne oluyor oğlum? Harbi ortalık 56 chat. Bombalar bombalar. Usta sakinleşmemiz lazım, böyle olmaz. Aa kill geldi, çok iyi. Baba arkam da var, solum da var, sağım da var. Biri uçtu. İki kişiler. Biri şu an çatında, biri daha uçtu. Gelmedi. Tamam. Okey. Bro şuradan bir loot alalım. Yok mu bir tane acı 32? Abi şu seti alalım ya. Beypix arkadaşlar. Boru değil. Boru değil, Beypix. Kanka kurban olayım, çık artık oradan ya. Bir saattir oradasın, ne fight atıyor ne bir şey. Safi yatıyor ya. Bu adam da taşta. Abi bombam hiçbir şeyim de yok. Bana da bomba geldi. Tamam. Molotof at kanka. İyisin. Ya şu çocuk beni çok korkutuyor. Şu cama çıkacak da beni vuracak diye ya. Aha. Tamam. Her yere mermi atıyoruz abi. Adam çatıdaydı, indi mi? Benim neden uçmam yok? Oha, nasıl düşmedin kanka? Helal olsun lan. Vallahi güzel vurdu. Çok ince pikledim. Ama abi baygın da varmış orada. Üzüldüm şimdi. Vallahi üzüldüm. Aslında tekrardan gidilebilir ama açığa düşerim arkadaşlar. O yüzden gitmeyeceğim. Yasnaya gidelim. Şurada bir şeyler çağırmışlar. Bir oraya bakalım abi. Elime hangi silah verecek? Ne verdi? Uzi mi verdi? Yapma ama ya kanka. Bu arada kanadı da takmamışım. Keşke taksaydım da o kanatlığı da bir görseydik arkadaşlar. Aa drop da var. Neyse. Aa burada altımda birisi gördüm. Abi UMP vermiş.
Şöyle uzaktan çekeceğim bombayı. Çok güzel attım. Oğlum nereye kaçıyor? Abi uzak beni darlıyor. Tamam, tertemiz. Hocam şu loot'u nasıl alacağım? Tepe diğer taraf beni vurmadan. Şuraya aynen kardeşim. Sakiniz arkadaşlar. Artık loot'un kralı bu çocukta bence. Bu arada yine VFX'li. Şunu BFX'ini bir daha almayacağım ya. BFX alınca ölüyorum. Almayacağım. Tamam. Güzeliz arkadaşlar. Bunu da... Aha, araba geldi. Kalabalıklar. Abi biri gitti. Sakin. Şunu basayım. Aha. Şu sıkıntı. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sıkıntılı rakipler. Son bir kişi ya. Vurdum bunu da bitirdim abi. Haydi Doğukan. Bir canı bir. Aa! Abi arkamda ses var. Yemin ederim bir ses daha var. Altıma yaptım o adam beni vuracak diye. Bak bak solda şurada. Gördüm seni. Bir saniye bomba deniyor. Bandaj döneceğim. O lootları çıkarsam ölürüm. Şurada samanlığın arkasında arkadaşlar. Tam şurada.
Watch out!
Beni evde sanıyor galiba ya. Abi bu yere mi yattı? Aha geliyor geliyor dur. Eğile eğile geliyor. Sakin. Tek kişi sanırım. Bu baygın. Bir daha var abi burada. Tamam bu da baygın. Arkadaşlar size de elveda. Size de elveda. Hocam şuraya en seriden bir tane smoke. Bu arkadaşları bir lootlayalım. Tertemiz oynadık bu arada. Ver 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 babacım ver. Ne var ne yok ver. Tamam. Adamlar SKS MKS oynuyor ya. Bana uzaktan SKS sıkıyorlardı. Ah be. Tek eksiğimiz şu anda yelek arkadaşlar. Aha yeleği de buldum. Acemiz yok. Adam indi. Adam indi. Vallahi adam indi. Bir saniye. Kanka hemen sana bir Doğukan Buny bombası. Bu olayı burada çözelim. Tamam. Bu arkadaş gitti. Bunun devamı olmalı ya. Sıla'yı da lootlayalım. Abi Sıla'nın Uzi'sini alalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vallahi mermi yok bu MP'de. Tamam tertemiz. Burada bu deli vahşet bir şeyler yaptık. Vallahi ben anlamadım. Arkadaşı yanında. Lan in.
Yapma ya. Yemin ederim tuşum basmadı ya.
Doğukan.
Doğukan.
Doğukan abi.
Anam kurban olurum sana. Sana kurban olurum.
Yemin ederim o.
Ben bu çocuğu ekleyeceğim ya. Ekleyelim abi. Neyse. Öldüm ama öldüğüme üzülemedim ya. Niye bilmiyorum. Vallahi çocuğun sesi çok tatlıydı. Yine güzel bir orada bir deli dehşet vahşet bir şeyler yaptık. Bence hoştu. Bence güzel bir maçtı abi. Acıyı kullanamadım. Sadece oyun başı kullanabildim. Çok ya, garip bir olaydı. Canımız sağ olsun. İlerleyen videolarda çok güzel şekilde kullanırız. Sizlerden bir like, bir abonelik bekliyorum. Bu arada yayınları artık YouTube'dan açabilirim. Böyle arada bir YouTube yayınları yapabilirim. İstiyorsanız katılırım diyorsanız yorumlarda belirtin. Yayınlara geliriz diyorsanız belirtin. Ben de ona göre yayınlar açarım. Çünkü yayın açtığımda 10 kişi 20 kişi. Gerçi dün açtım 2200 kişi vardı yayında. Allah hepinizden razı olsun. Katılım sağlamazsanız kendimi rezil ederim. O yüzden katılım sağlayacaksanız yazın yorumlara. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.